Merhabalar, modelimle karşınızdayım. Bu videoda size diş fırçalamayı anlatacağım. Ortodontik hastalarda, tel tedavisi gören hastalarda dişlerimizi nasıl fırçalıyoruz onu anlatacağız. Şimdi diş fırçalarken kullandığımız iki adet fırça var. Ben Oral-B'nin fırçalarını öneriyorum. Çünkü arayüz fırçasının sapı uzun piyasada bulunan tek fırça Oral-B. Şöyle göstereyim. Bir de Oral-B'nin ortodontik fırçasını öneriyorum. Bunun özelliği gördüğünüz gibi fırçaların ortasında bir oluk mevcut. Bu oluk sayesinde fırça kılları braketin ve telin altına doğru daha efektif bir şekilde girebiliyor. O nedenle de ben bu fırçayı öneriyorum. Oral-B'nin arayüz fırçasından bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde piyasada bulabilirsiniz. Burada içerisinden bir büyük bir de küçük fırça çıkmakta. Bir büyük bir küçük olmak üzere iki tane fırça çıkmakta. Biz burada büyük olan fırçayı kullanıyoruz. Ve fırça yıprandıktan sonra belirli aralıklarla bu şekilde yedekleri satılmakta. Bu şekilde yedeklerini alarak kullanımına devam ediyoruz. Evet, fırçalarımızı tanıttık. Şimdi fırçaları nasıl kullanacağımıza gelelim. Demin gösterdiğim oluk burada işe yarıyor arkadaşlar. Oluğu tam olarak braketlerin üzerine oturttuğumuz zaman fırça braketlerin altına ve telin altına da girmiş oluyor. Bu şekilde çapraz kırk beş derece açıyla üstünü fırçalıyoruz. Aynı şekilde kırk beş derece açıyla da altını fırçalıyoruz. Bu sayede üstünü ve altını fırçalamış oluyoruz. Ancak dört tarafını fırçalamamız gerektiği için aralara da girmemiz gerekiyor. Araları da bu arayüz fırçasıyla şu şekilde önce bir tarafı sonra diğer tarafı fırçalayacak şekilde fırçalamamızı yapıyoruz. Arayüz fırçalarının uçları belirli süre aralıklarıyla yıpranabilmekte. Bunların yedekleri ayrıca satılıyor. Buradan kapağını açıp eskisini çıkartıyoruz. Bu tel şeklinde kıvrılmış haldedir. Onu açıyoruz, çıkartıyoruz, yenisini takıyoruz. Kapağını kapattığımız zaman zaten kendiliğinden fırçamız kıvrılıyor ve yerine oturuyor. Evet. Braketlerin üstünü ve altını ve telin altını nasıl fırçalanacağını gösterdik. Şimdi dişin diğer yüzeylerini nasıl fırçalanacağını gösterelim. Burada teli fırçalamak yeterli olmuyor. Haliyle dişin diğer bölgelerinde fırçalanması gerekiyor. Dişin arkasını diş etinden dişe doğru süpürerek fırçalamamız gerekiyor. Bu şekilde. Bir yeri bir kere fırçalayıp geçmek değil, en az dört beş kere oranın temizlendiğinden emin olmadan bir sonraki bölgeye geçmiyoruz. Arkada öne doğru gelebilirsiniz. Ön bölgede de yine aynı şekilde, yalnız dikey olarak şu şekilde fırçalama yapmanızı öneriyorum. Dişlerin arka bölgeleri fırçalandıktan sonra çiğneyici yüzeylerinde şu şekilde fırçalanması gerekiyor. Evet, ortodontik tedavi esnasında bazı uymamız gereken kurallar var. Bu kuralların sebebi braketlerin dişlerden ayrılmasına engel olmak, ayrılmamasını sağlamak. Mesela burada bir tane braketin iki tanesinin hatta ayrıldığını görüyoruz. Bu doktorunuzun size söylediği kurallara uymadığınız takdirde gerçekleşecek sonuçtur. E, braket kırıldığı zaman bizim uzun çabalarla düzelttiğimiz dişler çok hızlı bir şekilde eski haline geri dönme eğiliminde oluyor. Yani bizim aylarca uğraşıp düzelttiğimiz dişler bazen bir haftada, bazen birkaç günde e, çok ciddi bozulmalara sebep olabiliyor. Sonra onları düzeltmek için yine birkaç ay uğraşıyoruz. Onun için braketi kırmamak total tedavi süresinin en kısa bir şekilde sonlanmasını sağlayacak durumdur.